Merhaba arkadaşlar, Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında Clash Royale'e döndüğümüzü söylüyorum ben size. Evet, Clash Royale'e döndük. Mantıklı. Bundan sonra Clash Royale videoları gelecek. Farklı oyunlar belki gelir. Şimdi Clash Royale'e döndüğümüze göre şöyle ha. Bu arenada kalmıştık ve bir tane sandık açılıyormuş. Selam Mehmet klanı katıldı. Red Kit klanı. Muhammed klanı kadın. Mehmet gelsin. Allah Allah. Üyelere bakalım. Red Kit ve Red Kit. <laughs> Neyse gelsinler üyeye. Kardeş başkalarını da çağır da gelsin. Tamamdır. Şimdi yazdığımıza göre mesajımızı, ilk savaşımızı yapabiliriz bu videodaki. Evet. Arkadaşlar şöyle açtık savaşı. Evet, videolarımız da acayip kaliteli olduğu için zaten. Neyse. Biz şöyle şu an işi halledelim. Şuraya yapımı çarptırdık ilkten. Hadi ben bunu halledebilirim. Aslında bir de barbarlar atarım. Bir de hava kuvveti. Hallederiz. Hallederiz. Biz bu iş bizde hadi. Abi bir bu kalmadı abi. Başımıza gelmeyen bir tek bu kalmadı. Her şeyi attılar. Köstebeği fırlatayım. Boom. Hop sen şununla savaş kardeş. Kuleme zarar veremezsin. Hop. Tamamdır. O ilk kuleyi şimdiden aldık mı? Aferin bize. Şimdi hava kuvvetleri, çünkü sen bir şey yapamıyorsun biliyorum abi. Hallettik. Oo. Tekler bunları. Makineyi koyalım. Oo, bu, ad, bu reis bize kızdı, onu söyleyeyim. Şöyle arasına barbarlar koyarsak köstek olamazsın hiçbir şey yok. Tamamdır. Şimdi her şeyi hallettiğimize göre devam edelim. Şöyle Clash Royale. Royale, Royale. Neyse şöyle. Devam ediyoruz. O savaş, mahalle savaşı. Mahalle savaşı geldi. Kim kazanır? Kim kazanır? Sonuçları aranıyor. Tabii ki benim. Kazanan benim. Hop elektrik. Çarptırdım elektriği. Bekle biraz iksir dolsun. Dol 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 dol. Bu kadar. Prens seni halleder. Prens. Prens. Prens hadi koçum. Prens.
Hadi koçum gidin, hadi koçum. Hadi koçum. Bir anlık sessiz kalmışım, affedersin. Ya yine mi? Hadi hızlı. Ya. Hadi. Hadi. Tamamdır. Şimdi böyle biraz da ondan kurtaralım. Ya niye ayrılıyorsunuz? Ben de biraz da yardım edeyim şöyle acı. Ya bütün birlikleri aldı götürdü adam. Üstüne dolma da yaptı. Harikayım yani. Harikayım. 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 Ucundan çarptırdı en azından. Tamam. Hadi kazanacağız. Şöyle biraz da elektrik. Şöyle bundan. Bundan. Her şeyi koydum oraya şu an. Bu sayede savaş bizde şu an. Bizde bizde. Rahat. Rahat. İlk Clash Royale dönemine tekrar dön geçtiğimiz sıralarda ilk savaşı kazandık. Harikayız. Oyunlar ve oyun kanalının için kazandım. Evet, kesinlikle benim klanım olduğundan değil. Ben kurdum klanı ya. Neyse, iki tane ödülümüz var. Zorla aldıracak herhalde. Yo, almayacağım. Tamam. Almayacağım kardeşim. <laughs> Ha, bir şey var burada. Alalım ödülleri, alalım. Bu para ödülleri lazım. Ne varmış onu öğrendik. Şimdi geçtik şuna. Bunda bir şey yok. Bunu alalım. Rozeti de aldık, tamam. Bin altın. Ödülleri alalım şimdi biraz da. Şöyle ödül bakalım. Ödül dikelim başımıza. Neyse. Şöyle ilk kutuyu açalım. Hadi güzel bir şey çık. Hadi güzel. Güzel bir savaşçı, bir savaş kartı ver bana. Yeni bir savaş kartı. Yeni bir savaş kartı verdi mi? Verdi galiba. Şöyle tamam. Biraz da burada ödülümüz varmış. Bir de bir tanecik bir şey ama neyse, işe yarar. Hmm, yeni bir şey vereceksin mi? Vermedin. Yarasalar vardı diye hatırlıyorum. Ya Clash Royale niye döndü diyorsun? Özledim oyunu ya. Özledim ya. Vallahi özledim. Hmm, bunları yükseltelim. Seviye atlamamıza yardımcı oluyor. Atlamamıza yardımcı oluyor. Zıpırdamamıza yani. Seviyelerde böyle zıplıyorsun bunlar sayesinde. Başka yükseltecek. Bunu yükseltelim. Hadi bize seviye yükselt. Bu sefer bu, bugün seviyeye atlayalım. Lütfen bugün seviye atlayalım. Bugün seviye atlayalım. Gerçi atlamamız da zor gibi ama neyse. Harbi atlamamışız. Şunu yükselt, atlarız belki. Bombacıyı da atlayamadık. Boş ver. Sağlık olsun valla. Atlayamadık ama sağlık olsun. Sağlık olsun. Neyse boş ver. Destelere gittik. Şimdi devam edeceğiz ama burada ödülümüz var mı? Ee, yok. Bir savaş daha kazanmamız ve bir daha taç kazanmamız lazımmış. Tamam, deneyelim abi. Savaş kazanabilecek miyiz? Göreceğiz. Yani dönmemiş şansına herhalde. Şimdi şöyle e, ne yapacak? Bol şans demekle başlıyordum. Başka bir şey demek istemiyorum. Çarparım.
Hadi ama ya, bunlar bu kadar güçlü adamlar, bayağı güçlü. Hadi hadi bunu engellersin, bunu hop, bak buna, buna bak, buna bak, buna bak ya, bakmadı. Canı istemedi, bakmak istemedi, benim yapabileceğim bir şey yok. Vallahi uhu, şöyle biraz bir kısmını çarpalım da tamam. beş ve beş kafes dövüşü. Hadi hadi dol dol dol. beş ve beş kafes dövüşü. Hadi dol artık. beş ve beş kafes dövüşü yapacağım seninle. Ya bu adamlar da niye büyücü çıkıyor karşıya tarafta? Tamamdır, yok ettik en azından. Hadi fırlatın. Fırlat. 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 Tamam, sen felaket kulesi ilgilenir. Adam metalden ya, etkilenmiyor harbi ya. Şimdi gördüm. Ha bu arada konuşamadım, affedersiniz. Neyse, adamlar etkilenmiyor bu arada yüzünde. Şöyle attık. Ya bunlar iskeletler beni deli ediyor ya. Şöyle makineyle dövüş. Biraz da mızraklı goblin. Ya tek okta nasıl bunların hepsinin canını alabiliyorsun? Yeter, beş ve beş kafes dövüşünden bıkmadınız be abi. Bıkmadınız mı abi? Bıkmadınız mı abi? beş ve beş kafes dövüşü istiyorsunuz yemin ederim yani. Bu dört ve beş oldu ama neyse. Hadi koş biraz hızlı git. Bütün ordu yok etti koca. Abi yetti ya. Harbi her şeyi yolla. Bu adamların üstüne sar. Al. Al. Çarp. Orduları her şeyi yolladık şu an. Adamları hallediyoruz. Hadi. Hadi yükleniyoruz. Hadi beyler yükleniyoruz. Hadi. Oldu. Oldu. İşte bu. Tamam, sakin. Sakinim. Öyle bunu da yolladık. Şöyle biraz çarparım seni. Hadi hop, tamamdır. Biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz. Hadi kazanacağız. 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 Boom. Aldık o kuleyi de kazandık. Uy. Hmm, ha ha. İşte budur. Klanda yine kazanmacalar.
Bir taç kazandırdı, biz beş taç kazandık. Harikayım. Resmen akıl yazdık. Hop tamam, üç taşı da aldık. Bakalım ilerliyor mu? Ödül geldi, alırız. Önce şunu açalım. Ne kadar şansımız iyi. Tık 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 işe olm. Şansımız iyi değil. Altın çıktı. Olur, altın iyi, bana lazım oluyor ara sıra. Hadi kutudan güzel bize bir savaşçı ver. Savaşçı ver. Lütfen savaşçı ver. Yahu ver lütfen. Vermiyor. Biz bütün savaşçıları aldık mı ya? Ha, almışız ondan dolayı. Biz burada savaşçıları devam edeceğiz. Pekka'nın oyun evinde. Yani daha o kadar ileride değiliz ondan dolayı. Şimdi ne yapsak bilemedim. Maksimum beş dakika falan. Ee. Şöyle oyun tanıtımları falan. Şöyle şurada bir şey görmüştüm ya. Ben burada kimi destekliyordum? Ha, gideyim. Abi ben buradan şunu destekliyorum diyeyim. Tamam. Desteklediğim kişi Onur Bilge, siz de destekleyin abi. Adam seviyorum yani, izliyorum da. Aboneyim. Alıyorum paramı hep gereksiz şeylere harcamamdan dolayı galiba altınım hep olmuyor. Neyse bir şeyler yükseltelim, tekrar savaşa gireceğiz ardından. Gireceğiz. Tamam şöyle bunu yükselt. Ya sırf seviye atlayayım diye bak söyleyeyim yani. Başka bir nedenim yok yoksa. Seviye atlayacak olsam umurumda olmaz şu anlık. Yani onu söyleyeyim. Muhammed'im. Kart isteme etkinliği düzeltiyorum. Roket iste- istemeyeceğim. Neyden isteyeyim? Kafam karıştı. Karar veremedim. He, isteyeyim ben bundan. Bağış yapma etkinlikleri başlasın. Biz de bir savaşa daha girelim arkadaşlar. Tamam, bu bizim son savaşımız olsun arkadaşlar. Başladım bilmiyorum. Şimdi girdik savaşımıza. Hop, kartlar dizildi. Tamam. Şazem diyor. Şazem. Çarparım sizi. Kesin yenildik ya. Adam bize yükleniyor hop. Adam bizi domates yaptı harbi ha. Oo, adamlar bizi domates gibi doğuruyor, doğuruyor, doğuruyor. Koşun beyler, koşun beyler, koşun beyler hop. Ben bu savaşı adama versem mi ya? Bilemedim. Biz bu savaşı kaybettik be. Olmaz ama kaybetmeden, savaşmadan vermem. Savaşım. İyi oyun. Yani bu kadar.
Adam tek atıyor bu arada. Tamam, siz orduyla gidin abi, belki alırız. Asla ordusuz olmaz. Ya abi şu şeyler çok gıcık. Yarasaları hiç sevmedim. Babasını da sevmedim. Tanımıyorum ki babasını. Ne anlatıyorum ben? Çarpmayın, atmayın, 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 atmayın. Keşke o kadar yüksek şeyler seçmeseydim. Şükür ikinci bir şans şöyle hop. Tamam git bakalım. Hadi hadi vay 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 vay. Adam sanki tek kolunu uzatırcasına yaptı ha. Şöyle koyalım. Olmadı abi ya. Vallahi izleyişimizi izledik az önce. Evet, konuşmam gerekiyordu benim bu sırada. Niye ya? Olmadı, konuşamadım. Neyse ya. Ah, uzun süre sonra Clash Royale videosu çektim evet. Eksi yiyerek de döndük. Kazanarak başladım, eksi yiyerek döndüm. Neyse. Umarım video hoşuna gitmiştir. Böyle bölümler için like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Clash Royale bölümünü gelmesini istiyorsanız gelir zaten. Neyse boş verin. Daha fazla bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça